Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle beş bin abone için çok teşekkür ederim. Ee, beş bin abone videosunu çekemeden beş bin yüz olmuşuz. Onun için de teşekkür ederim. beş bin yüz mü yas- yapsaydım acaba bu resmi? Neyse. Ee, şöyle bir şey düşündüm. Elimde bir tane Minecraft Premium kalmıştı. Geçen de hatırlıyorsunuz söylemiştim. Elimde bir tane kaldı. dört tane daha bulacağım falan filan. Bulamadım arkadaş, maalesef satmadı bana. Ee, çünkü ucuz, ucuz almak istiyordum. Herif tabi biliyorsunuz. Neyse. Ee, şöyle anlaş, şöyle yapalım. Bir tane Minecraft Premium var elimde. Ee, dedim çekilişte vereyim. Hani beş binde özeldir şimdi. on bin, beş bin bunlar özel olduğu için. on binde tabi daha çekiliş dışında başka bir şey düşünüyorum ama beş bin için hani bunu verebilirim diye düşündüm. Kısacası bir Minecraft Premium veriyorum yani. Çekiliş gibi bir şey olacak. Nasıl olacak? Şöyle anlatayım. Ee, Facebook adresime gidiyorsunuz. Sayfam çok aktif değil ama aktifleştirmeye çalışıyorum inşallah. Bununla beraber biraz aktifleşecek. Ee, açıklamada linkini bulabilirsiniz. Facebook adresime gideceksiniz. Yapmanız gereken sayfamı beğenip başa tutturulmuş olan bir tane gönderi olacak. Başa tutturulmuş gönderi de hani bu resim olacak. Şu anda ekranda gördüğünüz resim olacak. Onu herkese açık şekilde paylaşacaksınız. Ben geçen, e, çekilişte yaptığım gibi gireceğim, bakacağım. Beğenmiş misiniz sayfamızı? Beğenmişsiniz. Ee, paylaşım tamam mı? Tamam. O zaman, e, çekilişinizi alırsınız ya da işte size ulaşamazsak, e, iki yedek seçeriz falan filan. Ee, ne zaman açıklanacak çekiliş onu da şimdi, şimdiden söyleyeyim. Şöyle diyelim, yüz, yüz şey katılımcı olunca mı olsun yoksa iki yüz mü diyelim? Çünkü beş bin olduk, hani beş bini ona bile bölsem beş yüz olur yani. Gerçi beş yüz katılımcıyı biraz zor buluruz. Ee, ne diyelim biliyor musunuz? Şöyle diyelim. yüz katılımcı olunca diyelim ya. yüz katılımcı olduğu anda, olduğu gün şey yaparız. Ee, premiumumu da veririm. Ekstra bir tane vardı. Onu da size vereyim. Ee, nice beş binlere inşallah. Nice beş binlere. Nice elli binlere inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çekilişe katılmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.